Ya düşünün, insan mesela markete gitmeyi özler mi 500 metre ilerideki markete? Ben onu bile özlemiştim, o kadar söyleyeyim. Ağrılarım çok ciddi şekilde arttı. Yani artık 10 metre bile yürüyemez duruma gelmiştim. Geceleri artık uyuyamaz duruma gelmiştim. Ben Mahir Demir, 39 yaşındayım. Medipol Acıbadem Bölge Hastanesi'ne gelmedeki amacım kalça kireçlenmesi. Son 3 yıldır kalça kireçlenmesinden dolayı ağrılarım vardı. Tabii 3 yıl önce İbrahim Azboy Hoca ile tanıştığımızda kalça kireçlenmesi olduğunu ve protez yapılması gerektiğini söyledi. Ama ben hani biraz da korktuğum için açıkçası bir 2 yıl kadar daha kendimi oyaladım. Böyle yan tedavilere falan başvurduk. Ama son raddede bir sene öncesinden itibaren ağrılarım çok ciddi şekilde arttı. Yani artık 10 metre bile yürüyemez duruma gelmiştim. Ya düşünün, insan mesela markete gitmeyi özler mi 500 metre ilerideki markete? Ben onu bile özlemiştim, o kadar söyleyeyim. Ağrılar inanılmaz derecede beni çok yoruyordu. Geceleri artık uyuyamaz duruma gelmiştim. Sonra nihayetinde bundan 5-6 ay önce Mayıs 2024'te İbrahim Hoca'nın yanına geldim. Biz İbrahim Hoca ile 3 yıl önceden tanışmıştık Koşuyolu Medipol'deyken. Oradan bir hastasıyım zaten. Son Mayıs 2024'te geldiğimde kalça kireçlenmesinin çok ileri dereceye ulaştığını söyledi ve artık protez yapmamız gerektiğini söyledi. Artık ben de ikna olmuştum zaten. Çok fazla da araştırmalar yaptım bu konuda. Korkuyordum. Protez ameliyatımı oldum. Bugün 5. haftam oldu. Kontrole geldim. İnanılmaz derecede rahatım. Keşke daha önce olsaymışım diyorum. Şu an çok mutluyum. Ağrılarım yok. Rahatım. Bundan dolayı da özellikle Medipol Acıbadem Bölge Hastanesi'nin çalışanlarına, doktorum Profesör Doktor İbrahim Azboy'a çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ve özellikle böyle ortopedi konusunda ağrıları olan, protez yaptırmak isteyen arkadaşlara önerim şudur. Geciktirmeyin. Bir an önce olun. Hayat çünkü devam ediyor, akıyor. Ne zaman öleceğimizi veya ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz. Hayatın neresinden tutarsanız orası sizin diye son noktayı koymak istiyorum. Sağlıcakla kalın.